Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere kaynak önerilerinde bulunacağım. Hangi dersten L G S hazırlanırken hangi kaynakları kullanmalısınız? Sizi daha çok geliştirebilir ya da seviyenize hangi kitaplar daha uygun, bunlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Hemen Türkçe ile başlayalım. Arkadaşlar öncelikle ilk kaynak olarak Türkçe Atölyem kitabından bahsetmek istiyorum. Ara Yayıncılığın hazırladığı bir kitap. Test sayısı az görünebilir. Yaklaşık altı yüz test var ama çözümlü örneklerin, etkinliklerin bol olduğu bir kitap. Konu pekiştirmeye yönelik yeni başladığınız bir çalışma sisteminde gerçekten yararlı olabilecek bir kitap. Benim önerilerimden biri. İkinci olarak Türkçe kazanım, kazanım odaklı bir kitaptan bahsetmek istiyorum. TUDEM'in hazırladığı bir kitap. Gerçekten kaliteli ve güzel bir kitap. Bol alıştırma, bol çözümlü örnek ve bol sorunun olduğu bir kitap. Gerçekten hazırlanırken size bir şeyler katabileceğini düşünüyorum bu kitabın. Fiyatı da uygun bir kitap, yine otuz ila kırk T L arasında satılmakta ve öğrencilerin çok tercih ettiği bir kitap. Size de öneriyorum. Üçüncü olarak sekizinci sınıf Klasmet Türkçe Konu Anlatımlı Okyanus Yayını'nın hazırladığı bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Diğerlerine göre daha detaylı, size kavratmaya yönelik konuların üzerinde daha fazla durulmuş bir kitap. Ama seviye olarak bakıldığında TUDEM kadar zor bir kitap değil. Sınava hazırlanırken onu düşünmeniz gerekiyor. Seviyenize göre baktığınızda daha zor bir kitap arıyorsanız TUDEM tercih etmelisiniz. Ama Okyanus da güzel bir kitap arkadaşlar. Dördüncü olarak da Türkçe Uzmanı Soru Bankası Hız Yayınları. Konuları bitirdiyseniz ve artık tamamıyla soru çözme odaklıysanız direkt soru bankasını önermeniz gerekiyor. Hız Yayınları'nın da hazırladığı soru bankası gerçekten güzel bir kitap. Çok fazla soru var ve sizin seviyenizi gitgide zorlaştıran sorular. Yani her seviyeye uygun soru var içerisinde, tam sınava yönelik bir kitap. Konuları bitirdikten sonra tercih etmeniz sizin için gerçekten yararlı olur. İkinci olarak matematikten bahsetmek istiyorum. Matematikte ProMaster Matematik Soru Bankası Okyanus Yayınları'nın hazırladığı bir kitap. Bakıldığında e, soru tipleri bir tık daha diğer kitaplara göre kolay gibi görünüyor. Ama bunun da sebebi seviyenin gitgide zorlaşması. İlk başlarda çözerken kolay bir kitap gibi size gelebilir. Ama zorluk seviyesi olarak gitgide orta seviyeye yaklaşan, hatta orta seviyenin bir tık üstü denilebilecek bir zorluk seviyesinde.
İnce bir kitap, yeni nesil soruların bol bol yer verildiği bir kitap. Gerçekten güzel bir kaynak Okyanus Yayınları'nın hazırladığı kitap. Matematikte ikinci önerim ise sekizinci sınıf Süper Matematik Sayısal Akıl Yürütme kitabı. Nitelik Yayınları'nın hazırladığı bir kitap arkadaşlar. Bu kitabın da özelliklerinden biri yeni nesil sorulara gitgide odaklandırılmış. Basit konuları anlatırken bile hani, e, yeni nesil soruların çok fazla tercih edilmediği konuları anlatırken bile yine de o yeni nesil sorulardan yer verilmiş bir kitap. Atıyorum kareköklü ifadeleri ile ilgili sorularda da yeni nesil, üslü sayılarla ilgili sorularda da, yani TEOG sisteminin tamamıyla dışında L G S'ye odaklandırılmış ve yeni nesil soru sistemini içinde barındıran bir kitap. Güzel bir kitap, kaliteli bir kitap. Zorluk seviyesi olarak da, e, Okyanus Yayınları'nınkine göre bir tık daha zor bir kitap arkadaşlar. Üçüncü olarak sekizinci sınıf Matematik Yeni Nesil Soru Bankası Arı Yayıncılığı'nın hazırladığı bir kitap. Yine aynı Türkçe'de e, Okyanus ay, Hız Yayınları'nda söylediğim gibi konuları bitirdikten sonra soru bankasına odaklanıldığında tercih edilmesi gerçekten mantıklı bir kitap. Arı Yayıncılığı'nın hazırladığı soru bankası. Yeni nesil soru sistemini gerçekten güzelce yerleştirilmiş sorular var ve e, tercih ettiğinizde size gerçekten bir şeyler katabileceğini düşünüyorum. Fen'e geçelim arkadaşlar. Fen'de Fen Bilimleri Protest Soru Bankası Bilfen Yayıncılığı'nın hazırladığı bir kitap. Ee, bakıldığında Fen'de önereceğim kaynakların hepsi birbirine yakın seviyede kitaplar. Ama zorluk seviyesi olarak bir tık daha zor olan kaynak Protest Soru Bankası. Yine konuları bitirdikten sonra ya da e, konu konu işledikten sonra konu testi çözmek istiyorum diyorsanız bu kitabı tercih edebilirsiniz. Size gerçekten bir şeyler katacaktır. Fen'de ikinci olarak önerdiğim Hız Yayınları'nın hazırladığı Soru Bankası. Fen'de genellikle soru bankası tercih etmeniz sizin için daha mantıklı olur. Konu kısmını okuduktan sonra e, M E B'in kitabından ya da internetteki kaynaklardan, sizin özel kaynaklarınızdan okuduktan sonra soru bankasına geçildiğinde tercih etmeniz gereken kaynaklardan size bahsetmek istedim. Hız Yayınları'nın Soru Bankası da yine önerebileceğim kaynaklardan. Fiyatı da uygun bir kitap. Size bayağı da bir şey katabileceğini düşünüyorum. E, pratik kazandırabileceğini, fende de yer verilen yeni nesil sorulara alışabileceğiniz bir kitap. Son olarak ise Fen Bilimleri Master Soru Bankası Okyanus Yayınları'ndan bahsetmek istiyorum. Gerçekten güzel, zor ve kaliteli bir kitap.